Sevinin. Sevinin. Bu gece mübarek. Mübarek bir gece bu gece. <laughs> Al bakalım, al, al, al. Sevinin, sevinin. Ye. Hay Allah'ım. Al, al. Sevinin. Hay Allah'ım. Al bakalım, al bakalım. Hadi.
Kadir geceniz mübarek olsun.
Ye, ye, ye. Mübarek bir gece bu gece. He. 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 Mübarek bir gece bu gece.
Mübarek olsun.
He. Hadi gel. <laughs> Mübarek bir gece bu gece.
Ha. Pirdaş. Kandillere dikkat edelim. Bu gece sabaha kadar ibadet edeceğiz. Sönmemesi icap eder, değil mi?
Evelallah sönmez Pirdaş.
Eyvallah. Kolay gele.
Pirdaşım.
Ha.
Pirdaşım.
Ha. Pirdaş. Onlar oraya olmaz. Kilere, onu kilere taşıyalım sana zahmet. Haydi. Bismillah.
Hoş geldin Yaren.
Hoş bulduk.
Seni daha önce burada görmedik. Arzun nedir bizden?
Şeyh Vefa'yı görmek isterim.
Evelallah şeyhimin kapısı herkese açıktır. Ama bir diyesin, hayır mıdır, şer midir?
Pirdaş, gelen hayır da olsa, şer de olsa buyur etmez miyiz? Niyet okumak bize vazife değildir.
Eyvallah, doğru dersin.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sohbet başlayacak. İştirak etmek dilerseniz şeyhimin kelamlarını birlikte dinleyelim. Sonrasında sizi görür zaten.
Eyvallah.
Eyvallah. Buyursunlar, buyursunlar. Şöyle.
Rabbimize hamdü senalar olsun ki mağfiretinin üzerimize gani gani yağdığı bu Kadir Gecesi'ni kucaklarız. Bu gece ki bizler için karanlıktan aydınlığa açılan gecedir.
O sebep bu gece gönül perdelerinizi kapatmayın. Zira göz nurumuz, gönül sürurumuz kelam-ı kadim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu gecede inzal olmuştur. Her ne kadar Efendimiz'e inzal olunmuşsa da Kur'an-ı Azimüşşan'ın muhatabı insandır. Yani biz. Cenab-ı Hakk'ın yeryüzüne halife kıldığı insan. Niçin burada olduğunu unutan insan, yani biz.
Estağfurullah şeyhim.
Ayet-i kerimede işaret edildiği üzere muhakkak insan hüsrandadır. İşte o Kur'an-ı Kerim ki hüsranda olan insanı, insanı kamil yapandır. O sebep böylesine mübarek bir gecede af dileyelim. Mağfiret talep edelim. Hepsinden evvel dua edenin duasına icabet edelim diyen Cenab-ı Allah'a dua edelim. Dikkat buyurun. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede tövbe ve iman edip Allah yoluna girenlerin tüm günahlarını sevaba çeviririm diye buyurur.
Hay Allah'ım!
Rabbimizin mağfireti hanelerimizi bir nur gibi aydınlatırken bu gecenin feyzinden istifade etmek gerek.
Kur'an-ı Kerim'in ışığında insanı kamil olmak gerek. Onlar ki nereye giderse gitsin, kiminle birlikte olursa olsun hak ile birlikte olanlardır. İnsanı kamil deyince aklınıza hatasız, kusursuz kimseler gelmesin. İnsanı kamil böylesi değildir. İnsanı kamil hatasını bilen, bu hatasından dönme ferasetini gösterendir. Bu da ancak muhabbetle olur. Aşkla olur. Mevla'yı gönülden aramakla olur. Onlar eserde kalmayıp müessire gidenlerdir. Onlar esmaya takılmayıp müsemmaya koşanlardır. Onlar kelamda kalmayıp manayı arayanlardır.
Yüce Tanrım, sen oğlumu bana bağışla. Söz veriyorum ona sahip çıkacağım. Ne olursa olsun bir daha onu asla bırakmayacağım. Amin. İki evladımı da ben büyüttüm. İnançlı birer Hristiyan olarak yetiştirdim onları. Burada ne gördüler? İslam'da ne buldular da bütün geçmişlerini bırakabildiler?
İsa'dan vazgeçirebilecek kadar ne olabilir sende? Var mı bir işaretin? Oysa onlar İsa Mesih'i ne öldürebildiler ne de çarmıha gerebildiler. Öldürdükleri başkasıydı. Fakat onlara İsa gibi gösterildi. Şüphesiz ki İsa hakkında anlaşmazlığa düşenler, onun öldürülmesi hususunda da şüphe içindedirler. Bu konuda zanna tabi olmaktan başka hiçbir bilgileri yoktur. Kesin olan şu ki onu öldüremediler.